Siz okuduğunuzu eğer amel olarak hayatınıza geçiremezseniz o bilgi sadece kitabi olur. Etki etmez size. Kendi kendinizi kandırırsınız. Ben bir hikaye anlatmıştım. Bizim arkadaşlardan demiştim bir tanesi. Ben okuyorum, ben biliyorum. Dedim ya etme. Bu bilmekle bu iş olmaz, okumakla olmaz. Ha, bunların hiç mi ehemmiyeti, kıymeti yok? Seni eğer bu dediklerin ibadete taşıyorsa tamam. Onlar kıymetli. Ama taşımıyor da kendi kendini kandırıyorsan zararlı dedim. Uzatmayalım. Bir arkadaş da benim dediğim gibi demiş ve bu Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden Allah'ı zikretmeye başlamış. Aradan bir veya iki ay neyse geçiyor. Yahu diyor dedi, geldi benim yanıma. Hocam ben dedi başladım Allah'ı inkar etmeye. Dedim hayrola, nereden çıktı bu? Sen demiyor muydu ki benim ihtiyacım yok? Sen bunu söylemiyor muydun? Söylüyordun. Şimdi bu halin ne? Ha dün ben okuyorum kitabı diyerek nefsin seni kandırıyordu. Ama senin nefsin henüz daha iman etme durumunda değildi. Şimdi kelime-i tevhidin efendim kamçısını ona vurdukça sana baş kaldırdı. Yok, kabul etmiyorum. Senin Rabbinde kim oluyor demeye başladı. Şimdi sana düşen vazife o kamçıyı o kadar vuracaksın ki evet o Allah varmış diyecek noktaya onu getir.